Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Casino Sasha. Bugün tekrardan on bin T L'lik kasayla Bonanza'da yerimizi aldık. Umarım tatlı kazanç sağlarız diyerekten oyuna başlayalım. Şöyle spin atarak ben başladım. Bu arada kanalımıza abone olup yorum atıp beğenirseniz çok mutlu olurum. Destekleriniz bizim için çok önemli. Şimdiden teşekkür ediyorum. Birkaç spin atıp deneyelim şansımızı. Ona göre satın alırız. Bu şekilde de ilerleriz. Bu arada oynadığım güvenilir siteler yorumlarda sabit bir şekilde arkadaşlar. Güvenle oynayabilirsiniz derken iki tane geldi. Bir tane daha atsana kankam. Güzelsin. Güzel patlıyor bu arada. Gayet güzel. Nice. Spin'e girse efsane olmaz mı? <laughs> Değil mi? Hadi kankam yaparsın sen. İnanıyorum. Yani aslında çok yüksek betten spin atarak devam etmek istedim ama bir yerde de sıkılıyorum. Satın almak istiyorum yani. Çünkü oyun gerçekten akıyor. Bu aralar güzel ödemeler sağlıyoruz. Bu arada yoruma sabitlediğim şekilde Sweet Bonanza'ya özel yüz T L ellili free spin hediye arkadaşlar. Bet Türkiye'de. Hadi kankam ya. Ödemiyor. Hadi gönder bir tane. Aa! Çok sinir bozucu oluyor böyle. Hadi bakalım, şansımız bol. Kazancımız daim olsun her zaman. Ya patlatsana kankam, niye böyle yapıyorsun ya? Güzelsin. Güzel bir çarpan daha indirsen buraya. Efsane olur. Mavileri de gönder.
Nice.
Hadi kankam ya. Buraya bir elli çarpan falan indirsen. Ne güzel olacak, ne güzel olacak ama yok. Hep bizi üzüyor. Kankam devam etsene, patlasana biraz daha. Neyse yani. <laughs> Kötünün iyisi diyelim.
<laughs> Emojim çok tatlı ya bu arada. Gerçekten. Yes. Şimdi bin altı yüz T L'den satın aldık. Umarım bu sefer kazancı yakalarız. Ya sen ne diyorsun ama elli çarpan kaçtı, ardından bir elli çarpan daha verdi. Oyun neler yapıyorsun sen? Güzel patladı bu arada.
Nice.
Nice, yetmiş beş çarpan. Gayet güzel. Temiz bir kazanç oldu. Hala patlıyor. Çarpanlara bakar mısın? Mükemmelsin ya. Efsane oldu bu. Gerçekten güzel bir ödeme aldık. Yani beş bin beş yüz yetmiş iki T L devam eder misin kankam? beş spinimiz var daha. Hadi boş geçme, elli çarpan kaçtı gene ya. Neler yapıyorsun öyle? Aga be. Güzelsin. Buraya yapsana elli çarpanı.
Nice.
Yazıklar olsun ya. Hadi doksan bir nokta yirmi gitti. Neyse ki güzel bir ödeme aldık. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. on üç bin beş yüz seksen sekiz T L bence gayet güzel kazanç. Görüşmek üzere. Bye.